Değerli izleyicilerimiz, Başkanla Yüz Yüze programında bugün Salihli'de Salihli Belediye Başkanı Sayın Mazlum Nurlu ile birlikteyiz. Başkanım merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Salihli Belediyesi'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle görevinizi tekrar hayırlısı olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını dilerim.
Sağ olun, eksik olmayın.
Ee, sizi biraz tanıyabilir miyiz başkanım?
Tabii.
Kendinizden bahseder misiniz?
Ben bin dokuz yüz altmış beş yılında Salihli'de doğdum. İlk orta ve lise eğitimimi Salihli'de tamamladım. Daha sonra Marmara Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Kamu Yönetiminde birinci sınıf okudum. Yeniden sınava girdim. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdim. doksan birde avukatlığa başladım. doksan iki yılında eşimle evlendim. Necati ve Nevzat adında iki tane oğlum var, Allah bağışlarsa. Avukatlığın yanı sıra çiftçilik de yapıyorum.
Evet.
Birazdan arazilerimize geçeceğiz, orada görüşeceğiz.
Tabii ki.
Hayat böyle devam ediyor.
Çok güzel başkanım. Peki başkanım, avukatlığı neden seçtiniz? Ee, bunun detaylarını sizden dinlemek isteriz.
Hak, hukuk, adalet. Küçüklüğümden beri halimdi. Ya kaymakam olma-, olmayı istiyordum ya hukukçu. Allah da bize avukat olmayı nasip etti.
Ne mutlu. Ee, başkanım nasıl bir ailede büyüdünüz? Biraz çocukluğunuzdan da bahsedelim isteriz.
Ben çiftçi bir ailede e, büyüdüm. Ailemizin dördüncü evladıydım. Altı kardeşiz biz. Üç oğlan, üç kız olmak üzere. Abim ve ablamın birisi rahmetli oldu. Şu an dört kardeşiz hayatta.
Allah rahmet eylesin. Ailenizin hayatındaki rolü ve desteği nasıl oldu başkanım?
Ee, babam rahmetli e, okumaya çok hevesliydi. Kendisi tabii o günkü imkanlar dairesinde okumamış, ilkokul mezunu. Ee, okuyan insanlara çok değer verirdi babam rahmetli.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Çocukluk döneminizden aklınızda kalan, unutamadığınız bir anınız varsa onu dinlemek isteriz sizden.
Birçok anım var. İlkokulda öğretmenimiz ilk tanışma toplantısında her öğrencinin ayağa kalkıp kendi adını, ileride ne olmak istediğini soruyordu. Tabii çok arkadaşımız kalktı, işte adını söyledi, babasının adını, ne iş yaptığını. Meslek olarak da öğretmenliktir, ne bileyim subaydır, pilottur. Ben de kalktım, ben de büyüyünce dev genç olacağım dedim.
<chuckles>
Ve hep aklıma gelir ilkokuldayken o anım.
Çok güzelmiş başkanım. Ee, biraz da eğitim hayatınızdan bahsedelim. Mesela örnek aldığınız bir öğretmeniniz, size rol model olan biri var mıydı?
Yok ama ben ta küçüklüğümden beri bir hukukçu olmayı hayal ediyordum. O hayalimize ulaştık.
Çok güzel. Ee, hukuk fakültesindeki yıllarınızdan da biraz söz etmek isteriz. Nasıl geçti? O yıllar zorlu yıllar mıydı?
E, tabii seksen dört seksen sekiz arası Ankara'da bitirdim dört yılda. Bizim hukuk fakültesi ağır bir fakültedir. Sevmeyince bitiremezsiniz. Onun için kalmadan dört yılda bitirmek nasip oldu bize.
Tabii ki. Ee, serbest avukatlık yaparak kariyerinize başladınız. Avukatlık mesleğini e, niçin seçtiğinizden az önce bahsettik. Hangi alanlarda çalışmıştınız başkanım?
Bizim her alanda vergi mevzuatı hariç, her alanda idare hukuku hariç, sadece ceza davaları olsun, aile hukuku olsun, icra işleri olsun, hepsine ağırlıklı e, çalışma fırsatını bulduk.
Hı hı. Arabuluculuk göreviniz sırasında karşılaştığınız en zor dava neydi? Ee, bu deneyimi nasıl bir bakış açısına dönüştürdünüz?
Biz eşimle birlikte Türkiye'nin ilk arabulucularındanız.
Hı hı.
Fakat siyasetten dolayı çok fırsat bulmadık. Hiçbir arabuluculuk dosyamız da olmadı.
Olmadı.
Eşim devam ettiriyor.
Anladım. Tariş Salihli Süt Üreticileri Birliği ve Manisa Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği gibi kuruluşlarda üyeliğinizin yerel ve sektörel gelişim açısından katkıları neler olmuştu?
E elbette olaya biz bilimsel yaklaşınca önerilerimiz oldu. Ben yönetimde kalmadım ama bir üyesi olarak Başkan Bey'le e, olumlu katkılarımız oldu.
Hı hı.
Hayvancılığın geliştirilmesi bakımından olsun, ayrı ırklar olması bakımından faydamız oldu.
Hı hı. Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldınız ve Salihli İlçe Başkanlığı yaptınız. Partiye katılma kararınızı nasıl almıştınız, ne şekilde almıştınız?
doksan altıda üye oldum. doksan dokuzda yine yönetime girdim başkan yardımcısı olarak. iki bin yedide ilçe başkanı seçildim. Üç dönem ardı ardına ilçe başkanlığım da oldu. iki bin on birde milletvekili ön seçimlerinde de üçüncü geldim ama kontenjan uygulamasıyla dörde geldik ve gidemedik. iki bin on beşte nasip oldu. Ve yine ön seçimle geldik. yirmi beş ve yirmi altıncı dönem olarak mecliste görev yapma onurunu elde ettik.
Çok güzel. iki bin on dokuz seçimlerinde yüzde kırk yedi, e, oyla altmış altı oy alarak ikinci olmuştunuz.
Evet.
Bu seçimde yaşadığınız deneyimler iki bin yirmi dört seçimleri için sizin için nasıl bir, e, değerlendirme yapabiliriz?
Partimiz iki bin on dokuz seçimlerine, yerel seçimlere ittifakla girdi. Biz Salihli'de İYİ Parti ile ittifak içinde girdik ama maalesef İYİ Parti'nin tabanı bize yanaşmadı.
Hı hı.
Diğer partilere yönelince kaybettik. Ama iki bin yirmi dörtte de tarihi bir farkla Salihli halkı bize teveccüh gösterdi, göreve getirdi.
Evet. Çok güzel. Peki, e, bu süreçteki öncelikli hedefleriniz neydi iki bin yirmi dörtte seçildikten sonra?
Şimdiye kadar önceki yönetim hakkında on iki tane suç duyurusunda bulunduk.
Hı hı.
Salihli'de işler iyi gitmiyordu. Tekrardan sokak çalışmalarına başladık. Caddeler yamalayla dolu. Altyapıda sıkıntılarımız var. Öncelikle oralara yönlendirdik. O çalışmalar hızla devam ediyor.
Hı, çok güzel. Salihli'de doğup büyümek belediye başkanlığı görevine bakışınızı nasıl etkiledi başkanım?
Şimdi hep seçim meydanlarında şunu söylemiştim. İnsanın doğup büyüdüğü, meslek edindiği, yurt edindiği yerlere vakti gelince hizmet etme borcu var. Ben de onu şiar edindim kendime. Salih'e bizim hizmet borcumuz var.
Evet, çok güzel.
İnşallah da onu yerine getiriyoruz.
Yani halkın içerisinden, e, buranın yerlisi olarak, e, hani başkanlığa gelmiş olmanız burası için de büyük avantaj.
Tabii biz Salih'de büyüdük. Sokak sokak bilirim. Hemen hemen elini sıkmadığım bir insan yoktur. O üç dönem ilçe başkanlığımızın da getirdiği bir avantaj vardır.
Tabii.
Sağ olsunlar bize güvendiler, teveccüh gösterdiler.
Çok güzel. Başkanlık göreviniz süresince Salihli için en büyük projeleriniz nelerdir başkanım?
Öyle çok ki mesela çok yakında kent lokantasını hayata geçireceğiz.
Hı hı.
Yine çok e, halkımızda olumlu karşılık bulduk. Ataevi Emekliler Sosyal Tesislerine yaşama geçirdik.
Çok güzel.
Orada çay beş lira, kahve yanılmıyorsam on beş liraydı değil mi arkadaşlar?
Ya, çok güzel.
Yani çok ucuz, herkesin faydalanabileceği. Yakında oraya da bay ve bayan kuaför de koyacağız. Emeklilerimiz hak ediyorlar.
Çok güzel. Bir de sosyal tesisimiz var galiba, buradan sonra orayı da ziyaret edeceğiz.
Oraya gideceğiz. Orası çok atıl durumdaydı. Ama doğa olarak da birazdan göreceksiniz. Çok güzel. Adalı Hermos tesislerini yaptık. O da halktan çok karşılık buluyor. Orada da sizi birazdan misafir edeceğiz.
Teşekkür ederiz. Yerel yönetimde halkın taleplerine nasıl yaklaşmayı tercih ediyorsunuz? En çok karşılaştığınız talepler hangileriydi?
Öncelikle iş talebi çok. Ona başa çıkma şansımız yok. Tabii işsizliği yaratan belediye değil. Bu genel hükümetin bir sorunu. Genel siyasetin bir sorunu. Ee, tertemiz bir Salihli hayal ediyoruz. İlk başlarda e, maalesef yenilen rakibimizin sempatizanları konteynerleri boş olmasına rağmen konteynerin dışına çöpleri bırakmaya başladılar. Biz de ceza uygulamasına geçince sanıyorum şimdi bir sıkıntımız yok bu konuda.
İnşallah. Salihli'nin neyi meşhur başkanım? Ee, tanıtım ve gelişimi için neler yapmayı planlıyorsunuz?
Salihli'mizin e, tescilli ürünleri var. Odun köftemiz var meşhur.
Hı hı.
Bir de Allah diyen kirazı da tescilli bizim. Çok meşhurdur. İnşallah Mayıs sonu gibi size de ikram etme şansını buluruz.
Teşekkür ederiz. Bir de festival oluyor galiba başkanım Salihli'de. Temmuz ayında mı?
Uzun zamandır yapılmayan Sart'ta Hıdrellez şenliklerini yaptık. Adala Şeftali şenliklerini yaptık. E, Artarak devam edecek.
Çok güzel. Zamanı geldiğinde umarım bizler de geliyor oluruz.
Şeref verirsiniz.
Ee, gerçekleştirdiğiniz en gurur verici projeler hangileri başkanım göreve geldiğinizden beri ya da gerçekleştirmeyi planladıklarınız arasında? Biraz da onların detaylarına değinelim.
Bizim Salihli şehir içinde de çok meşhurdu. Salihli Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nu tekrardan yaşama geçirdik. Ee, yine Kurtuluş Günü etkinliklerimizi konserlerle taçlandırdık.
Hı hı.
Yine Çölyak Derneği ile işbirliği yaparak çölyak hastalarına gıda desteği sağladık. Yine Doğan Sakarya şehidimizin bulunduğu parkta bir hayırseverin yardımıyla bir sağlık ocağı açılışını gerçekleştirdik geçen hafta içerisinde. Yine meclis toplantılarını canlı olarak yayınlıyoruz.
Hı hı.
Şeffaf bir şekilde. Sokak hayvanlarımızın kısırlaştırma ve tedavi işlemlerine hız verdik.
Çok güzel. Zaten, e, oldukça hayvansever bir belediye ve başkan gördük biz buraya geldiğimizde.
Evet, evet. Yine milli maçları dev ekranlarla halkımıza izlettik. O çok beğeni topladı. Ee, az önce bahsetmiştim, Adalı Hermes Sosyal Tesislerini yaşama geçirdik. Yine daha önceki yönetim tarafından yapılan Türk Dünyası Parkı'nda e, şimdiye kadar kurulan devletlerin e, başkanlarının, padişahlarımızın e, heykelcikleri vardı ama Atatürk büstü yoktu. Onu tamamladık. Yine demir yollarıyla görüşüp tren yolunun hattında bizim çok güzel bir alanlarımız var. Oraya vagon kafe yapacağız. Halkımızın rahatlıkla o tesislerden faydalanabileceği. Yine devlet su işleriyle bir protokol imzaladık. Bu sulama kanallarına kıyısı olan e, beldelerimizde, köylerimizde bir imar sorunu vardı. E, onu da hallettik. Vatandaşlarımız çok memnun. Yine kent meydanı ve diğer beş altı noktaya da ücretsiz Wi-Fi noktası yerleştirdik. Park bahçelerimizi yeniliyoruz tekrardan. Yine büyükşehirle işbirliğiyle ürün dağıtımı ve tohum dağıtımını gerçekleştirdik. Gazi masası oluşturduk. Düzenli bir şekilde cami ve ibadethanemizi temizliyoruz. Bir de daha önceki yönetim tarafından projelendirilmiş ancak süresi geçmiş olan bir GES projesi vardı.
Hı hı.
Onu hayata geçirdik. Krediye çıkarttık. Halk günü toplantısı da gerçekleşti. Sanıyorum Ocak ayında onun ihalesini yaparak beş altı ay sonra Salihli'ye yaklaşık yılda elli milyon Türk lirası kazandıracak bir gelir de hayata geçireceğiz.
Çok güzel. Oldukça fazla projeniz var başkanım.
Evet.
Ee, bu süreçte nasıl bir Salihli hayal ediyorsunuz önümüzdeki dönemde?
Salihli yüz yetmiş bin aşan nüfusuyla otuza yakın ilden büyük.
İl olma hedefimiz de var. Yine Salihli'mizde fen lisesi eksikliği var.
Hı hı.
Hani Demirci ilçemizi küçümsemek adına söylemiyorum. Ee, bizim birkaç tane mahalle, mahallemiz Demirci'den büyük. Orada fen lisesi var, Salihli'de yok. Onun da dosyasını hazırlıyoruz. Ankara'ya götürüp teslim edeceğiz. İnşallah burada fen lisesini de hayata geçireceğiz.
Umarız başkanım. Başkanım, Salihli'nin geçim kaynağı nedir? Halk burada, eee, nasıl geçimini sağlıyor?
Salihli aynı zamanda bir tarım kenti. Yine organize sanayi bölgemizde yine tarıma dayalı birçok işletmemiz var. İkinci etap tamamlanmak üzere. Şu an şu haliyle yaklaşık yedi bin beş yüze yakın işçi çalışıyor. İkinci etap tamamlandığında da yaklaşık on iki bin beş yüz kişi çalışacak kapasiteye oluşacak.
Çok iyi.
Salihlimiz esnaf e, şehri, aynı zamanda emekli kenti. Güzel bir şehir bizim Salihlimiz.
Evet, evet, çok güzel başkanım. Peki, eee, halka ya da izleyicilerimize söylemek istediğiniz, eee, cümleleriniz varsa onları da alalım isteriz sizden.
Tabii. Ben öncelikle Salihli hemşehrilerimize bir kez daha teşekkür ediyorum. E, omuzlarımıza ağır bir yük verdiler. Sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Bize güvensinler. Biz de daha önceki yönetimin yaptığı hataları yapmadan Salihli'ye yakışır bir şekilde, kendimize yakışır bir şekilde ismimizi biz rahmetli olduğumuzda iyi ansınlar diye onlara gururla hizmet edeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz başkanım, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Başkanım, şimdi evinizde bizi misafir edeceksiniz. Daha çok sizi yakından ve ailenizle birlikte de tanıyor olacağız.
Hay hay. Şeref duyarım.
Dilerseniz evinize geçelim.
Hay hay.
Detayları orada konuşalım.
Tabii. Orada devam ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, Mazlum Başkan'ın evindeyiz. İlkün Hanım, Mazlum Bey tekrar merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Tekrar hoş geldiniz evimize.
Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz biz öncelikle evinizde bizi ağırladığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Şeref verdiniz.
İlkün Hanım, önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? Kendinizden bahseder misiniz bize?
Elbette. Ben bin dokuz yüz altmış yedi doğumluyum. elli yedi yeni yıl başlıyor artık, geliyor. elli sekiz diyelim. elli sekiz yaşındayım. altmışa iki kaldı. Avukatlık yapıyorum.
Ne kadar güzel, hiç göstermiyorsunuz.
Teşekkür ediyorum. otuz üç otuz dört yıllık avukatım. Faal çalışıyorum. Mesleğimi çok da seviyorum. Mazlum'la bin dokuz yüz doksan iki yılından beri evliyiz. Artık yılları sayamaz oldum ben. <clears throat> İki oğlumuz var. Ee, bir tanesi İzmir'de, eczacı, eczacı, eczanesi İzmir'de, Alsancak'ta. Bir küçük oğlumuz var. O da e-sporla ilgileniyor. O da İzmir'de yaşıyor. Biz de Mazlum'la ikimiz Salihli'deyiz.
Çok güzel, siz burada beraber yaşıyorsunuz.
Evet.
Çocuklar İzmir'de.
Evet, evet.
Peki başkanım, eşinizle nasıl tanıştınız? Biraz sizden onu dinlemek isterim.
Eşimle nasıl tanıştım? beş Kasım'da Erzurum Horasan'dan tezkereyi aldık. altı Kasım'da Salih'e ulaştım. Mete isimli benim okul arkadaşım var. Onun spor mağazası olan dükkanın karşısında büfeden geriye dönerken eşim arabayla çıkıyordu. Baktım, gördüm. Bu ara bir enerji hissettim kendimde. Daha sonra süreç başladı.
Çok güzel.
Hiç bırakmadım ondan sonra.
Çok güzel. Peki İlkün Hanım nasıl evlenme teklif etti başkanım size?
Vallahi hiç romantik evlilik teklifi almadım. Öncelikle onu söyleyeyim. İlk gün dedi biz seninle evleneceğiz. O yüzden ee, bir an evvel bu yüzük işini takalım biz artık dedi.
İşi hemen sağlama almış başkanım.
Aynen öyle. Yani böyle şimdi ben görüyorum bazı gençlerde kırmızı balonlar, işte kırmızı gül yaprakları falan filan. Öyle değil. Gayet doğal ve içten söyledi. Daha fazla uzatmanın hiç alemi yok dedi. Ben seni çok seviyorum, evlenmek istiyorum. Bir an evvel babamla annemi göndermek istiyorum sana dedi direkt bu şekilde.
Ne kadar güzel. Başkanım siz ne burcusunuz? Böyle direkt yengeç, evcimen burcu.
Yengeç burcuyum.
Tamam.
Evet.
Çok güzel. Peki başkanım evde neler yapıyorsunuz? Öncelikle biraz ondan bahsedelim isterim.
Vallahi çok da vaktimiz olmuyor ama her an birlikte.
Hatta İlkün Hanım'a soralım. Başkanım size yardımcı oluyor mu? Neler yapıyor?
Şimdi şöyle, biz genelde evde yaşamıyoruz. Akşamüstü benim ofis işlerim bitiyor. Mazlum'un da belediye mesaisi bitiyor. Beni alıyor. Akşamları değişik yerlerdeyiz. Ama e, resmi yemeklerde ama özel yemeklerde her gece birlikteyiz. Değişik yerlere gidiyoruz. Bazı zaman e, gece denetimleri yapıyor, şantiyeleri.
Evet.
Onlarda da birlikteyiz.
Ne kadar güzel.
E, hiç evde kalmıyoruz diyebilirim.
Tabii.
Biz her gece dışarıdayız. İkimiz birlikteyiz. Çocuklar çünkü yuvadan uçalı çok oldu.
İkimiz birlikte gece birçok etkinlikte yanımızda başka insanlar oluyor. Bazı zaman baş başa olduğumuz da oluyor. O şekilde.
Peki evde olduğunuz zamanlarda en azından vakit yaratabildiğinizde diyelim, zannediyorum çiftlikle ilgileniyorsunuz, değil mi başkanım?
Evet, aynı zamanda biz çiftçilik de yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, büyükbaş hayvancılığı bıraktım ama koyunlarımız var. Onlarla da ilgileniyoruz.
Çok güzel. Peki, eee, sebze meyve gibi yetiştiricilik var mı?
Sebze meyve derken bizde kayısı mahsullerimiz var, ağaçlarımız, Japon erikleri var, üzüm çeşitlerimiz var.
Hı hı.
Bunlarla uğraşıyoruz.
Çok güzel. Peki başkanım, evde yemek yapma şansınız oluyor mu?
Yapıyorum.
Yapıyor musunuz?
Mangal bende, salata bendedir.
A, çok güzel.
Ben anlatayım onu.
Tabii ki.
Çocuklar evdeyken özellikle pazar günleri, e, pazar kahvaltısında bir salata yenir ya, domatestir, biberdir.
Hı hı. Evet.
Çok güzel yapar. Çocuklar asla benden istemez. Babamız yapsın derler.
Hımm, ne güzel.
Anamdan biraz kaldı onun teknik taktiği.
Ee, şey ne derler onu, sucuktur, işte yumurta menemen aynı Mazlum'dadır.
Hımm, çok güzel.
O işler bende.
Tatile gittiğimiz zaman ben hiç mutfağa girmem yazlıkta. Her şeyi kendisi yapar.
Hımm, harika.
Hani balık, balığın işte o ürünleri, mezeler falan her şeyi kendisi yapar. Evde de aynı şekilde. Eğer evdeysek bütün et yemekleri mangal Mazlum'dan sorulur, salata özellikle.
Çok güzel.
Hani akşam sofrası olsun, sabah kahvaltısı olsun, salatalar Mazlum'dan her zaman.
Ne kadar güzel. Çok
Ama dediğim gibi biz artık hiç evde yemek yemiyoruz. Hep dışarıdayız.
Doğrudur tabii, yoğun tempoda.
Fırsat kalmıyor yoğunluktan.
Eee, özellikle ailenizle bir araya geldiğinizde nasıl vakit geçiriyorsunuz? Özel rutinleriniz var mı? Bu özel, hani, aile sofraları dışında.
Valla siyasetin işte olumsuz yönlerden bir tanesi, çok da vakit ayıramıyoruz ama
Bir araya gelemiyorsunuz.
Abi sürekli bir aradayız.
eşimle beraberiz.
Çocuklarla.
Onlar tabii İzmir'de olduğu için
Ha, çocuklarla tabii.
Hı hı.
zaman zaman onlar geliyor, zaman zaman biz gidiyoruz.
Hı hı.
O şekilde götürmeye çalışıyoruz.
Mesela ailece birlikte bir tatil, eee, yapabiliyor musunuz?
Tabii Çeşme'de.
Bir araya gelebiliyorsunuz. Hani, o dönemlerde yaptığınız özel rutinler
En son Kurban Bayramı'nda gittik Çeşme'ye.
Tabii.
varsa.
İki gün kaldık geldik.
Yani yazlıkta birlikte oluyoruz onlarla. O şekilde. E tabii onların da kendilerine göre arkadaşları var. Onlarla birlikte oluyorlar. Ama biz ikimiz birlikte birlikteyiz şu anda Mazlum'un işinden dolayı.
Tabii. Peki çocuklarınız kime daha çok benziyor? Mesela başkanım sizden, eee, hani, benden bu özelliklerini aldılar diyebileceğiniz?
İkimiz, ikimize de benziyor. Her ikimizden de özellikler almıştır.
Hayır, son derece mütevazi davranıyor. <laughs> Kesinlikle çocuklar Mazlum'a benziyorlar. Büyük biraz daha <clears throat> tip olarak bana benziyor ama huyları suyları genelde ikisinin de babaları.
Peki hangi özelliğini iyi ki benden aldı diyebilirsiniz çocuklarınız için?
Çalışkan olmaları bana çekmiş diye düşünüyorum.
Çalışkan olmaları. Çok güzel. Onlar da zaten çalışıyorlar şu anda, aktifler.
Peki, eee, evde başkanım, hani, yapabildiğiniz bir hobiniz var mı? Hani, yalnız kaldığınızda, hani, kendinizi, motivasyonunuzu sağlayacağınız.
Valla budak mevsimi başladı. Boş kaldığım zaman budağı kendim yapıyorum.
Hı hı.
Bazen buradan bir sıranın birine düşüyorum.
Hı hı. Tabii o da bir huzur veriyordur.
Evet.
Sakinlik, dinginlik.
Hem dinlendiriyor.
O şekilde dinleniyorsunuz diyelim.
Evet.
Çok güzel. Eee, peki başkanım, spor yapabiliyor musunuz?
Vakit kalmıyor.
Hiç vakit yok değil mi?
Vakit kalmıyor.
Onun dışında, hani, özel kendinize yaptığınız rutinleriniz var mı? Mesela kitap okumak, işte film izlemek gibi, hani, ben böyle dinleniyorum.
Zaman zaman boş kaldıkça film izliyorum.
Peki İlkgün Hanım, sizin söylemek istediğiniz başka bir, eee, şey var mı Mazlum Başkanım'la ilgili?
Mazlum vazgeçmez. Eğer bir şeyi hedeflediyse buna ben de dahilim. Hani görür görmez <laughs> tuttuğum şeyim ben. E, vazgeçmez. Bana Mazlum'u tek kelimeyle özetle derseniz bir şeyi hedeflerse vazgeçmez. Alana kadar vazgeçmez.
Çok güzel. Peki başkanım, siz kendinizi üç kelimeyle özetleseniz ne diyebilirsiniz?
Vallahi benim düsturum çalışmak, disiplin, başarı.
İlham ya da örnek aldığınız kişiler var mı? Varsa kimler, neden?
Rahmetli babam. Babam örnek alırım.
Hı hı. Eee, kendisi ne işle meşguldü?
Babam çiftçiydi, iyi bir çiftçiydi. Çok çalışkandı, disiplinliydi.
Ona benziyorsunuz siz de.
Hedefe odaklanırdı ve alırdı. Alırdı.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Eee, belediye başkanlığı dışında başka siyasi hedefleriniz var mı?
Yaşım elli dokuz. Artık bir dahaki dönem ne olur onu bilemiyorum ama hedefimiz öncelikle bu dönemi başarıyla tamamlamak. Gerisi halkın takdiri olacak.
İnşallah başkanım. Peki siyasete atılmak isteyen gençlere tavsiyeleriniz neler olur başkanım?
Öncelikle başarıya odaklanmaları lazım. Bir hedef koymaları lazım. Emin adımlarla gitmeleri lazım. İstiyorlarsa da olur o iş.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar teşekkür ediyorum İlk, İlkgün Hanım, e, Başkan Bey.
Biz teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz evimize.
Çok sağ olun, çok
Ayaklarınıza sağlık.
Hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
teşekkürler. Biz teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, programımızda bu hafta Başkan Mazlum Nurlu ile birlikteydik. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.